Sayın Başkanım, biz Mithatpaşa İlkokulu dört A sınıfı olarak sizle tanışmaya geldik. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ben sınıf başkanı Selen. Demokrasi üzerine sizinle bir röportaj yaparak demokrasiyi yaşam biçimi hale getirme çabasındayız. Demokrasi seçimini kazandığınız için sizi kutlarım.
Ben de mikrofondan mı konuşmak zorundayım yoksa mikrofonsuz konuşabilir miyim?
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Demokrasi var, istediğinizi yapabilirsiniz diyor. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Bir kere şunun için sana teşekkür etmek istiyorum. Ailene ve öğretmenlerine, okuluna teşekkür etmek istiyorum. Bu kadar diksiyonu düzgün, bu kadar kendini ifade edebilen, ne söylediği anlaşılır, anlamlı cümleler kurabilen bir öğrenci, bir evlat yetiştirdikleri için hem ailene hem de öğretmenlerin okuluna çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Harika bir söyleşi başlangıcı oldu. Şimdi ben sizden sorularınızı bekleyeceğim. Demokrasi adına ne sorarsanız elimden geldiğince de cevaplamaya çalışacağım. Olur mu?
Olur.
Tamam.
İstersen sen önce buradayken sorunu alalım senin.
Tamam, sen yanımdan ayrılma. Gel böyle.
Evet, sorunu al.
Hatta sınıf başkanımızı bugün belediye başkanımız olsun, ben yanında durayım, olur mu? Gel. Sınıf başkanı çünkü hak ediyor fazlasıyla.
Sen sorunu.
Bana bir sandalye verin çocuklar. Normal.
Evet.
Maşallah. Evet bakalım. Şöyle Sayın Başkanım, şöyle geçerseniz.
Seçimi müdür bey ve muhtar bey yönetti. Ben sınıf öğretmeni olarak dışarıda kaldım.
Siz karışmadınız.
Evet, ben karışmadım.
Şimdi arkadaşlarından ne söyledin, ne istedin?
Her bir bayramda arkadaşlarıma meyve suyu alma sözü verdim.
Tamam, onların finansmanını nereden alacaksın parasını?
Parasını
Tamam, şöyle yapalım. Cevabını ben buldum. Her bir bayramda, her özel günde Sayın Başkanımızın verdiği sözü ben Mehmet Dönmez olarak yerine getirmek istiyorum. Her bayramda arkadaşlar bir de yanına çikolata ekleyelim. Çikolatalarıyla birlikte biz arkadaşlarımıza ikramda bulunalım ama Sayın Başkanımızdan olacak. Tamam mı?
Teşekkürler.
Evet, sorunu. Sorunu alalım. Diğer arkadaşlarım da soruları var çünkü.
Tamam.
öğretmenim mikrofonla mı söyleyeyim?
Nasıl istersen.
Sen mikrofona konuşmayı seviyorsun. Sende bir siyasetçi hamuru var sanki.
Evet, sorunu sor.
Sayın Başkanım, karar alırken vatandaşların fikirlerini dikkate alıyor musunuz? Bunu en son hangi konuda uyguladınız?
Karar alırken vatandaşlarımızın fikirlerini uygulamak zorundayız. Çünkü siz dünyanın en iyisini yaptığınızı düşünseniz bile karşınızdaki muhatabınızı memnun etmiyorsanız eğer yaptığınız hizmet de aldığınız karar da boş olur. En son nerede uyguladık bunu? En son Emekli ablalarımız, emekli amcalarımız için iki tane sosyal tesis düzenledik. Orada bizden şunu söylediler. Dediler ki biz burada çay kahve bedava ama yanında içeceklerin yanında yiyecek bir şeyler de lazım diye. Biz orada ikramlık olarak poğaça, pasta gibi malzemeler onlara ikramlık olarak verdik. Bir de onlar daha konforlu alanda oturmak istediklerini söylediler. Onlara böyle çok güzel konforlu alanda bir istirahat edebilecekleri, dinlenebilecekleri bir alan oluşturmuş olduk.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok naziksin. Gelin bakalım. Ela. Evet Ela, seni dinliyoruz.
Sayın Başkanım, herkese adaletli davranmak için neler yapıyorsunuz? Bununla ilgili bize bir örnek paylaşır mısınız?
Tabii ki şöyle, e, sizin kardeşleriniz vardır bazılarınızın. Yine öğretmeninizin yanında sınıftaki herkes aynı eşit seviyede olacaktır. Biz de mahallelere götürdüğümüz hizmeti parçalara bölüyoruz. Örnek, mesela böyle hiç gördünüz mü? Yerlere kaldırım taşı gibi taşlar döşerler. Biz ona parke taşı diyoruz. Bu parke taşlarını verdiğimiz mesela elimizde yirmi birim ya da yirmi bin metrekare parke taşı var diyelim. Bu parke taşını ihtiyacı olan mahallelere eşit ölçüde bölüyoruz. Sonra arta kalanı bir daha eşit eşit paylaştırıyoruz. Yaptığımız hizmeti de sadece bir mahalle değil, bütün mahallelere eşit olacak şekilde en acilinden en acil olmayan yere doğru bir planlamayla yapıyoruz. Öylelikle adaletli davrandığımızı düşünüyoruz. Tabii ki buradaki takdir vatandaşımız. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Gel bakalım.
Bu da Sayın Başkanım.
Allah'ım bir de hitap şekilleri falan böyle Sayın Başkanım. Siz nasıl yetiştiniz? Sizi yetiştiren öğretmen. Hocam harikalar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sayın Başkanım, öğrencilerin ve gençlerin fikirlerini belediye çalışmalarına katmak için projeleriniz var mı?
Var. Şöyle, e, geçen bir çocuğumuzla beraber Prime'ın önünde oturup sohbet ederken bir sohbetimiz olmuştu. Onlar mesela bizden boyama istemişler. Duvarları biz de boyayabiliriz, çiçeklendirebiliriz, şekillendirebiliriz diye. Okulların açılmasını bekledik. Şimdi böyle havalar yirmi dokuz Ekim biraz yoğun geçecek. yirmi dokuz Ekim'den sonra ilk o projeyi hayata geçireceğiz. Sizin de fikirleriniz varsa dinlemekten, yapmaktan onur duyarız.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Gel bakalım.
Çok teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
Çok naziksiniz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Saygılar.
Estağfurullah.